Motorola, Lenovo lansmanındaki gezimiz devam ediyor. Şimdi yanımızda Roman'la <laughs> beraberiz Lenovo'dan. Bize çok ilginç bir ürünü anlatacak. Şu kamerayı biraz şöyle alayım. Çok ilginç bir ürünü anlatacak. Moto Z... Hay Allah'ım. Canlı yayında böyle şeyler olabiliyor. Moto Z ve Moto Z Play'e bağlanabilen bir projektörden bahsediyoruz. Yani elimizdeki cep telefonunun içeriğini duvara yansıtabileceğimiz, evde veya kapalı bir ortamda, hafif karanlık bir ortamda görselleştirebileceğimiz bir üründen bahsediyoruz. Roman, hi. Can you tell me more about this product? First, let us show it. Ürünümüz bu. Moto Z'ye bağlanıyor. Alt tarafında projektör. It's detachable.
Yes,
Yani ayrılabiliyor. Can you detach it?
yeah, it's on magnets, so it's easy to make it.
Hı. Çok basit bir şekilde ayrılıyor. Bu zaten Moto Mods serisinden geliyor. Bu aleti çıkarıp yerine hoparlör takabiliyorsunuz. Farklı genişleme olanaklarına sahip olabiliyorsunuz. Onları zaten birazdan inceleyeceğiz. Şimdi projektördeyiz. Let us talk about this project.
So this is Pico projector, you know.
Hı.
It's not like the great one. It has only 50 nit brightness.
Hı.
It will work for 10,000 hours, so it's LED.
Hı. Ha, ya okey.
It won't die suddenly.
Bu bir LED projektörü ve 50 nit aydınlık sağlayabiliyor. Çok fazla değil ama yine de epey işe yaradığını birazdan göreceksiniz. Ya.
Resolution is 480p, so it's WVGA.
Hı. 4000 ATP çözünürlüğünde, yani çift VGA'nın iki katı, VGA çözünürlüğünün iki katı çözünürlük elde edebiliyorsunuz.
You can make picture up to 70 inch, 70.
70 inç, yani yaklaşık in centimeters is 1,5 metre, 1,5 metre uzaklığa kadar görüntüyü duvara yansıtabiliyorsunuz. Şu anda olduğu gibi, şu yan tarafa verdiğimiz gibi biraz can you lean it a little bit? Ha.
Huh?
Şu şekilde olduğu gibi, yani elimde tuttuğumuz bu projektörü duvara tuttuğumuzda şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Ya.
It has special stand, so you can.
Özel bir standı var ve bu sayede yüksekliğini, alçaklığını şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Nitekim ben ayarladım şu anda. Bütün bu arkaya verilen görüntü bir Moto Z'den geliyor. Moto Z'nin Moto Mods'a bağlanmış halinden. Şimdi videoyu başlattığımızda izleyebileceksiniz ya.
There are no special settings required, but you can adjust keystone correction, brightness if you need.
Hı. Özel bir ayar gerektirmiyor. Hı.
And also there is a wheel where you can adjust focus. Focus is manual.
Evet, netlik ayarını da elle yapabiliyorsunuz. Elle yapabiliyorsunuz. Kendinize en uygun netlik ayarına getirebiliyorsunuz.
It has battery for 1 hour.
1 saat pil ömrüne sahip.
After 1 hour, it will use battery of the mobile phone.
Ha, kendi üzerinde bir pil bulunuyor. Bu pille 1 saat boyunca görüntüyü duvara yansıtabiliyorsunuz. Pili bittiğinde cep telefonunun piline geçiyor ve cep telefonunun pilini kullanmaya başlıyor. Yani görüntü kesilmiyor.
It will be available in Europe starting from September. Depends on country. From
Ülkelere göre farklı olacak ama Eylül civarında, yani Eylül ayı içerisinde Avrupa pazarında görmeye başlayacağız.
Price depends on the country. It usually is from 299 to 349 euros.
299 ve 399 euro arasında fiyatı değişiyor. Ülkemize geldiğinde ne kadar olduğuna bakacağız. Zaten ülkemize geldiğinde biz bunu ayrıntılı olarak test merkezimizde inceleyeceğiz ama bu lansmanda ilk defa göz atmak ve sizlere ulaştırmak imkanına sahip olduk. That's all I think. Yanında daha önce söylediğim gibi Moto Z'ye eklenebilen parçalardan bir tanesi bu. Projektördü. Birazdan diğer parçalara da bakacağız. Thank you very much. Roman'a teşekkür ediyoruz bizler için. See you later. Okay. Canlı yayınımız devam ediyor. Birazdan başka bir ürünle karşınızda olacağım.